Güzel okunuyor. Ezan ne güzel okunuyor. İşte insan ferahlıyor sabah ezanında. Önceden kızlar bu bir şeydi, çocukluk yani. Korkardın, niye etkilenirdin böyle sabah ezanından falan. Şu an var ya, huzur veriyor insanlara. Gerçi sabah ezanı hiç duymuyorum, uyuyorum da. Vallahi uyuyorum kız, duymuyorum. Ama akşam şey şu an akşam olsun vesaire. İnsan bir etkileniyor böyle. Hadi siz de enerjileri toplayın. Şimdi benim bak kızlarım bence evlerinin işlerini güçlerini yapmışlardır. Temizliğini yapmışsınızdır. Yavaş yavaş bak yemeğinizi üstünüze koyun. Hafif bir kısık ateşle yapın. Bir saat sonra falan. Sonra 3'e 4 5 gibi de yemeğiniz dursun, dinlensin. Güzelce dinlensin yani. Güzelce tavuğunuzu alın. Onu güzel parçalatın. Ya onu kızartın ya onu fırına atın ya da onu kavurun. Tencerenin içinde alüminyum. Tencerenin içinde güzel bir kavuracaksınız o tavuğu.